Görüyor musunuz? Bankacılarımız görev başında. Üretime katılmak, hayata katkıda bulunmak için. Kazancı üreterek çoğaltmak için. Onlar Türkiye'nin dört bir yanında sizin için çalışıyor. Karşınızda alınlarının akıyla durabilmek için. Türkiye Finans. Bankamız hepimiz için.
Hanımefendi karar verin artık, 3 saat oldu.
İnsan affedersiniz ama böyle cart diye karar veremiyor. Buna bir bak kızım. Şuna bak.
127 ekran plazma şart oldu Ömer'im. Ligler kızıştı, maçları seyretmek şahane olacak.
Ay bu 72 ekranı da öbür odaya alalım. Benim bir iki dizim var seyredecek.
Aa, bak kim burada?
Aa Şahika Hanım nasılsınız?
Siz burada, Vestel'de.
Bura ora mı? Ben yanlışlıkla düşmüşüm. Ben meşguliyetlerim var, siz tutmayayım. İyi günler.
Gençler ve daima genç kalanlar. Yeni nesil Vestel televizyonlar sizin için.
Hey genç! Vicdanın artık rahat. Telsim'den CepSaat. 60 dakikaya kadar sadece 5 kontöre konuş.
Ver coşkuyu dedim kolonlara. Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
CepSaat, Cep Shop'larda.
Hey amigos, usa derbi. Hasta feliz tu cara y bolsa. Y no te pongas irritada. Yani diyor ki derbi kullan ey millet, yüzünde cebinde bayram etsin olma illet. Doğru valla. Şimdi bu söz Meksika'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Tunus'a, her milletin dilinde, hem de kendi dilinde.
Helal sana Ali!
Samurailer dünyanın 40 ülkesine ihraç ediliyor. Dünya kalitesi derbiden.
Amigos muchos benestrachos.
Sayın müşterilerimiz, Axess artık Marks and Spencer'da.
Axess sahiplerine Ekim ayı boyunca %20 indirim.
Ne yapacağız biz seninle be Hamdi ha? Ne yapacağız? Şu haline bak, patron zam yapmaz, terfin çıkmaz. Şu takımı bıraksan da bir yılda şampiyon olsa be Hamdi. Hamdi! <laughs> Azıcık uyanık ol be Hamdi. Ah Hamdi. <laughs> Hamdi! Ben mi yoksa şu yanındaki mi Hamdi? E artık karar ver Hamdi. Hamdi, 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 Hamdi.
Kirlenip yıpranan dış cephe sinir yapar, moral bozar.
Hamdi, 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 Hamdi.
Oysa Polisan Exelans hidron özelliği sayesinde yağmurla başkasının kirini de yıkar. Sizi dertten kurtarır, yıllarca tertemiz kalır. Polisan, gülen boya, yüzünüzü güldüren boya.
Sağlam ve fonksiyonel istikbal bazalar ki kendileri çok kullanışlı birer sandık olur, KDV oranında indirimli. Üstelik tüm istikballer maksimum kartı özel 20 taksitle.
Hakikaten çok sağlam olmuş.
Mutluluk istikbalde.
Tüm heyecanı ve coşkusuyla Beko Basketbol Ligi. Yerinde duramayan lig.
Hoş geldiniz. Fatih Hoca, siz buralarda.
Buralarda bir yetenek varmış, ona bakmaya geldim.
Buralarda böyle arabayla.
Yetenekle nerede karşılaşacağımız hiç belli olmaz. Onun için ben hep karadan giderim.
Fatih Hoca, yeniliyoruz. Bize bir taktik verir misiniz ne olur?
Kaç istasyonu var bu Alpet'in?
Türkiye çapında 450 civarında hocam.
Bak ben sana dememiş miydim? Yeteneklerle nerede karşılaşacağın hiç belli olmaz. Eline sağlık.
Sağ ol hocam.
Görüşmek üzere.
Baba, Fatih Hoca nerede?
Fatih Hoca gitti oğlum, işi var.
Peki yeniden gelir mi?
Gelir tabii oğlum. Gelmez mi işi? Hadi gel sen bana maçı anlat.